Altıncısı ademu mukataatihim, onların konuşmalarını kesmeyeceksin. Bir şey konuşuyor, sözünü kesmeyeceksin. Ya bu normal insanlarla bile edeptir değil mi? Biri konuşurken sözü kesilmez. Küçük bir çocuk olsa bile. Dinle kardeşim, dinle. Konuşuyor. Bugün sen onun sözünü kesersen çocuğunun, e o da bu işi senden böyle öğrenir ya. Demek ki söz kesilebiliyormuş. Sen yaşantınla örnek, numune olacaksın. Çocuğunun, annenin, annenin babanın hiç sözünü kesemezsin. Onlar konuşuyorlarsa kuzu kuzu dinleyeceksin. Sözünü bitirdikten sonra verilecek bir cevap varsa güzellikle, tatlılıkla vereceksin. Ve terkuhum yestersilûne fî hadîsihim. Onlarla konuşurken sözü uzatmayı terk etmek. Anayla konuşuyor, babayla anlatıyor da anlatıyor. Ya bırak kardeşim, bırak, ne gevezelik yapıyorsun. Allah demek için verilmiş bu ağzımız. Allah'ı zikretmek için verilmiş bu nefesler. Allah diye diyelim diye verilmiş şu diller. Bırak ananı babanı da meşgul etme. Kendin de boş konuşma. Gıybet yapma, dedikodu yapma. Ananın babanın yanında onu bunu çekiştirme. Sözü uzatma. on yedi. İhtiramu sinnihim. Onların yaşına hürmet edeceksin. Onların yaşına hürmet edeceksin. Senin gibi yaşamış, bir o kadar daha yaşamış. Hayat tecrübesi senden çok. Görmüşlüğü geçirmişliği senden çok. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el berekatu ma'a ekabirihim ekabirikum. Bereket büyüklerinizin yanındadır. Büyük hürmet edeceksin. Ondan sebep Allah bizi rızıklandırır. Annene babana hürmetinden dolayı Allah işini gücünü yolunda rast getirir. Ne yapacağız onlara? Yaşlarından dolayı da ayrı bir hürmet edeceğiz. Yani işin özü şu ya, ananı babanı rahatsız edecek hiçbir şey yapamazsın.